Ondan mütevellit de tabii ki böyle şeyler olabiliyor. Fıs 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 fıs. Hii, tokat yedik. Zulatuber'lardan üç tanesi belli oldu arkadaşlar. Muhammet Burak,
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber beni sevenlerin sevineceği, benden nefret edenler, benden tilt olanların da daha çok tilt olacağı ve daha çok nefret edeceği bir video ile karşınızdayım. Aslında arkadaşlar bugün sizlerle beraber hesap dizimi yapacağız ama hes- hesap dizme yapmadan önce sizlere benim hakkımda olan çok güzel bir haber hakkında vereceğim. Zaten başlıkta yazıyor anasını satayım. Başlığı kör müsünüz artık, nasıl görmüyorsunuz? Arkadaşlar ben size şunu söylemek istiyorum. Sanki başlığı okumamış gibi düşünün ve birazcık heyecanlanmanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ben ilk başta gideceğim buraya birazcık zula altın yatıracağım. Zaten bak şöyle yapacağız. Sıfır zula altını var değil mi? Hemen ben ipini yatırıp geliyorum. Sen de bir dur da. Evet arkadaşlar sıfır zula altını vardı. Şu anda on yedi bin sekiz yüz yetmiş beş zula altını oldu. Bu bizim için önemlidir arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Hatta burası dolmuş anasını satayım. O kadar çok dolu ki oyun. Şöyle yapacağız. Ben ilk başta gideceğim. Şurada birazcık harcamalar yapacağım. İlk başta şu süper asili alalım. Zaten arkadaşlar bu başlıkta yazan muhabbeti de birazdan konuşmaya geçeceğiz. Bu kalan zula altında ben şu deniz kasasında yemek istiyorum ama aynen tam şu deniz kasasında yiyelim. Yaklaşık bir galiba dört tane alabileceğiz. Çok büyük ihtimalle tam tamına dört tane alabileceğiz. iki yüz zula altını falan da kalacak ama şunları şöyle hemen bir alalım. Zaten arkadaşlar bir muhabbete geçeceğiz. Bir sakin olun. Aldık, dokuz yüz kaldı. O zaman şunlara da bir tane güneş kasası alalım. Abi bugün oyun neden bu kadar çok kasıyor? Töbe töbe niye kasıyorsun lan? Aa, harca kazanımızı unutmayalım. Çünkü arkadaşlar harca kazan da önemlidir. Harca kazanı çok severim. Harca kazan adamdır. Arkadaşlar bunları ben açacağım ve birazcık sizlerle beraber sohbet muhabbet yapacağız. Ama öncesinde siz de bu arkadaş gibi yirmi bin zula altını kazanmak istiyorsanız hemen videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirimler tuşunu açın. Bunları yaptıktan sonra yorumlar kısmında katılıyorum yaz, Instagram adresini bırak ve bir şey söyleyeceğim. Bunları yaklaşık bayağı bir önce yapıyorduk. iki üç ay öncesinde yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar yine yapacağız. Şöyle olacak, ben videonun ortasında bir yerinde sizlere bir tane kelime söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar bugünün videosunun şifresi işte elma diyorum. Siz açıklamada olan Instagram'dan bana elma yazanların aralarından birinin hesabını düzüyorum. Ama elma şifre elma değil arkadaşlar. Durun daha söyleyeceğim video. Yani arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Yorumlar kısmında katılıyorum yazıp Instagram adresini bırakmayı unutmayın. Bunu da söylediğimize göre şimdi asıl muhabbetimize dönebiliriz. Şimdi arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben pandeminin başından beri, yani bu korona ilk çıktığından beri düzenli olarak Zula videolar atıyorum. Tabi ondan öncesinde de atıyordum ama hani haftada bir, iki, üç tane, hani düzenli olarak atmıyordum ve düzenli olarak YouTube'u yapmıyordum. Belki aranızda çok büyük ihtimalle kimse bilmiyordur. Çünkü o zamanlar beni yüz iki yüz kişi. Pandemi döneminde ben böyle sürekli olarak Zula videoları attım. Sürekli olarak Zula attım. Yeri geldi. Bakın bunu ego olarak söylemiyorum. Bu sadece hani söylemek istediğim için söylüyorum. Yeri geldi O ayın en çok izlenen Zula kanalı olduk. Yeri geldik en kötü kanal olduk. Yeri geldi en saçma izlenen kanal olduk. Yani bu değişti arkadaşlar. Ben ama düzenli olarak bir buçuk yıl boyunca aralıksız bir şekilde en fazla iki gün ara vererek biliyor. Evet şu aralar biraz ara verdim ama hani o kadar da olsun, ben de insanım da. Yani arkadaşlar kimse kusura bakmasın ama ben bu oyunun videolarını çekmek için bayağı bir emek ettim. Tamam yeri geldi herkes emek etti oğlum. Ya bu oyunun videosunu çeken illa bu oyun değil, videolar çeken herkes biliyorsunuz emeğini verdi ve herkes emeğinin karşılığını almak ister. Beni sev sevme, herkes emeğinin karşılığını almak ister arkadaşlar. Bu doğru yani, doğru değil mi oğlum, yalan mı atıyorum ben? Arkadaşlar biliyorsunuz Zula'da da şöyle bir şey var. ZULATUBER muhabbeti var. Bilmeyenler için kısacası açıklayayım arkadaşlar. ZULATUBER muhabbeti şudur. Sen kanalında Zula videoları atarsın ve Zula seni hem gerçek maddi destekle hem de oyun içi Zula altın olsun, hesap olsun veya oyuna gelmeyen güncellemeleri birkaç gün öncesinde işte deneme şansıyla seni destekler, anladın mı? Hani senin böyle ee, destekçin gibi bir şeyin olur, anladın mı? Ve bu arada şu kuantumlara geçtik. Şu kuantumları da şöyle açalım. Ben de arkadaşlar biliyorsunuz altmış bin abonesi olan, ben de arkadaşlar altmış bin abonesi olan ve Zula videoları çeken bir kanalım ve artık şunu da söylemek istiyorum. Ee, ben de artık bir Zula tuburum. Zaten bunu Kaptan A T X Ahmet abi Zula oyunun kendi yayınında duyurmuştu. Zaten onu da ekrana koymuşumdur.
Zulatuber'lardan üç tanesi belli oldu arkadaşlar. Muhammet Burak, Adil Senso e, ve ben
Ama ben kendi kanalımdan herhangi bir açıklama yapmamıştım. Çünkü buna özel bir video çekmek istiyordum. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Beni sevenden daha çok sevmeyen var. Evet gerçekten hani bu ben şuna bağlıyorum. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Beni diyelim yüz kişi izlediyse, hani beni diyelim yüz kişi izliyorsa yüz kişinin kırkı sevmiyor, altmışı seviyor. Hani ben bunu biliyorum. Bu belli anasını satayım. İnsanlarda beni seven de çok var, sevmeyen de çok var. Ve ben bunun farkındayım ama hani sırf sevmemek için sevmeyenler de var. Ne alaka, ben sana ne yaptım lan? Yani arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Yani arka... Ne alaka lan? Oha, sınırsız geldi. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben artık bir Zula tuburum. Ee, bu konu hakkında dediğim gibi açıklamayı yaptım. Ee, bu arada herhangi bir ZULATUBER hesabı falan almadım ama gideceğim yazacağım arkadaşlar. Verin da buna lan ZULATUBER hesabımı verin lan. Gideyim videolar falan çekeyim. Ee, dediğim gibi zaten Zula'dan Zula altın desteği aldık. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Herhangi bir kısıtlama yok. İstediğimi atabilirim. Sizler hani bana kalmış. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben kısıtlamaya gelecek biri değilim. Hani bizde atar atar kardeşim. Bir Bağcılarlıyı asla kısıtlayamazsın paşam. Haddini bil. Hesap dizilimi için şifre, kitap, açıklamada olan Instagram'dan bana kitap yazarak ve kanala abone olup videoyu beğendikten sonra Instagram'dan bana kitap yazmanız yeterlidir. Aranızdan birinin hesabını dizeceğim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Şu bir tane falan kaldı ve ben şu konuya açıklık getirmek istiyorum. Bakın şu anda bu benim çok komiğime gitti ve gerçekten çok güldüm. Bu konuya açıklık getireceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar Zula'nın Instagram e, hani Instagram haberlerini yapan sayfalar var. Belki biliyorsunuzdur. Hani Instagram'da işte Zula sayfaları, hani Zula'nın haberlerini, güncellemelerini paylaşan sayfalar var. Belki görmüşsünüzdür. Çok büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. İşte e, biz bir ara bir tane şey videosu atmıştım ya kanala. Hani böyle Zula'na su modu gelmeden önce ben arkadaşlar hani deneyim, e, ben değil sadece üç kişiyle beraber girmiştik. iki kişiyle beraber, benle beraber üç kişi girmiştik. Hani onu gördükten sonra bir tane Zula haber sayfası Instagram'da şunu paylaşmış. İşte Muhammet Burak ZULATUBER oldu. İşte ben Emre ZULATUBER oldu. Adil Arslan Senso ZULATUBER oldu diye. E, ama böyle üç tane farklı farklı, hani üç kişi var yani ben benim postumu paylaşmış. Yorumlarda bir tane biri şey yazmış. Bak buna çok güldüm ve o çocuğun yorumunu, yani çocuk da değildi, böyle yirmi yaşında biriydin. Bilmiyorum ben ne yapayım yaşını ya. Hani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ne yazmış biliyor musunuz? Lan bu çocuk oynamayı mı biliyor? Bunu neden ZULATUBER yaptınız? Bak ona sadece şunu söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsundur. Çünkü beni sevmeyip izleyen çok fazla var. Hani beni sevmiyor ama her videomu da izliyor. Ne işin var oğlum, niye izliyorsun? Ya sadece şunu söylemek istiyorum. Ebe salak kardeşim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ebe salak kardeşim. Zula YouTuber olmak, Zula'da videolar çekmek veya YouTube'da herhangi bir oyunun videosunu çekmek, o oyunu iyi oynadığın anlamına mı geliyor gerizekalı? Arkadaşlar o oyunu iyi oynasam giderim e-sporcu olurum. Niye YouTuber olayım? Ebe mal. Ebe gerizekalı. Gitmiş yazmış bu çocuk oynamayı bilmiyor. Bu çocuğu niye Zula... Ya Allah çarpsın, Allah akıl fikir versin, Allah ailesine sabır versin. Böyle bir çocuğum olsa evlatlıktan red... Lan ne alaka? Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bunlardı. Umarım beni anlamışsınızdır. Umarım bana karşı olan ön yargılarınızı yıkmışımdır da hiçbir şey söylemedim. Ya arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Beni seviyorsan sev, sevmiyorsan sevme. Kardeşim bak çok da umurumda. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Videoyu beğenip kanalımıza da abone olursan çok çok mutlu olurum. Hoşça kal ve bay bay.